Merhaba arkadaşlar, yatırımlarınıza ışık tutacak Kripto Haber kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, deneyimli kripto para analistlerinden biri olan Kripto Capo, geçtiğimiz süreçlerde yapmış olduğu güzel analizlerle yatırımcılar tarafından büyük ilgi toplamıştı. Analist Bitcoin'in 38 bin dolar civarına kadar düştüğü o dönemlerde 50 bin dolar hedef vererek nokta atışı bir analize imza attı. Baktığımızda analist şu an itibariyle yeni bir analiz paylaştı ve şöyle bir açıklama yaptı. Bitcoin 50 bin dolar civarındaki direnç noktasının biraz üzerine çıkarak likiditeyi bunun üzerine çıkarıyor. 50 bin doların altına geri dönülürse bu açık bir sapma olur. Altcoin'ler yükselmeye devam ediyor ve bu iyi bir şey. BTC ile ayrışma henüz oluşmadı ancak yakın zamanda BTC daha düşük zirveler yapmaya başladığında gerçekleşmelidir. Burada paylaştığım kurulumlarda AVAX, Uni, Sushi, HBR ve diğer bazı kurulumlarda %30, %40'lık görünürlüğü koruyorum diye sözlerine ekledi. Bundan dolayı önümüzdeki süreçlerde bu seviyelere ve bu altcoin'lere dikkat etmek fayda sağlayabilir. Yatırımlarınızla ilgili gelişmelerden haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Herkese bol kazançlar, mutlu ve huzurlu günler dilerim.